Merhaba sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar, on üç on dokuz Haziran haftasına hoş geldiniz. Sevgili akrepler, bu hafta gezegenlerimizin burç değişimleri var. on üç Haziran'da Merkür ikizlere geçecek, otuz Haziran'a kadar kalacak. Ee, sizin sekizinci evinize geçiyor. Bu dönemde özellikle para konularında biraz daha düşünceler yoğunlaşabilir. Finansla ilgili konular, ortaklı gelirler, giderler, eşinizin parası, bunlarla ilgili düşünceler, bazı yatırım düşünceleri olabilir, sigorta işlemleri olabilir, ortak gelir giderlerde bütçeyle ilgili bazı hesaplamalar, düzenlemeler olabilir. Bu anlamda biraz daha hareketli bir süreçte olacaksınız. Ayın on yedisinde Venüs Yengeç'e geçiyor, on iki Temmuz'a kadar kalacak. Venüs Yengeç'te dokuzuncu evinizde, bulunduğu ortama şans getirdiği için Venüs tabii ki dokuzuncu evden size güzel güzel açılar yapacak. on iki Temmuz'a kadar, özellikle Temmuz'da bunu daha yoğun hissedebilirsiniz. Güzel, keyifli bir tatil, bir seyahati size sunabilir burada Venüs. Arzu ettiğiniz bir seyahate kavuşabilirsiniz. Belki de uzun süredir arzu ettiğiniz bir tatil olabilir ee, sevgili akrepler. Bu arada tabii ki kişisel yaratıcılığınız, estetik, güzellik, sanat gibi konularda da etkinliğiniz artacak gibi görünüyor. Evet, ay geçişlerine bakalım. Haftanın ilk günlerinde Ay Terazi burcunda biraz içe dönük başlayabilirsiniz bu haftaya. Ee, çok fazla sosyalleşme isteğiniz olmayabilir, özellikle pazartesi ve salı günü. Ama çarşamba akşam saatlerinden itibaren Ay sizin burcunuza geçince genel anlamda biraz daha güçlendiğinizi hissedebilirsiniz. Ee, Perşembe ve Cuma Ay Akrep burcunda olacak. Ancak Mars'ın da sizin burcunuzda olduğunu unutmayın. Özellikle e, Cuma günü e, Ay Mars'la kavuşum yaptığında burada bedensel olarak biraz zorlayıcı olabilir. Kazalara dikkat edin. Kronik sorunlara dikkat edin. Cinsel bölgelerde e, sağlık sorunları biraz e, artabilir ya da bu bölgeler hassas olabilir. E, kendiniz için e, biraz daha dikkatli ve özenli olmalısınız sevgili akrepler. Ve hafta sonunda Ay Yay burcunda seyahat için bazı harcamalar olabilir. Ay ikinci evinizden geçerken keyfiniz için, zevkler için harcamalar yapabilirsiniz. Tabii ki masraf ihtimali artıyor. Ee, para konularında tabii ki daha fazla gündeminizde olacak. Motivasyonunuz biraz para konularına yönleniyor. Ama harcamalara da dikkat etmekte fayda var sevgili akrepler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.